Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi artık sınavlar yaklaştığından dolayı her perşembe sizlerle sınava yönelik videolar yapıyoruz. Geçen haftalarda online yetenek sınavları yapmıştık. Yaptığınız online yetenek sınavlarını kaçırdıysanız yukarı kartlara bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve ondan önceki haftalarda ara ara yetenek sınavına hazırlık dersleri yapıyoruz. Bugün olacağı gibi. Yetenek sınavına hazırlık derslerimizi kaçırmışsanız onları da yukarıya bırakıyorum. Bir önceki videolara, yetenek sınavına hazırlık derslerine oradan ulaşabilirsiniz. Umarım hepinizin hazırlık süreci gayet iyi gidiyordur, başarılı gidiyordur, eksiklerinizi tamamlayarak geçiriyorsunuzdur. Eğer tamamlayamıyorsanız ya da biraz boşladıysanız işi biraz sıkılaştırmanız gerekiyor. Çünkü sınavlar artık yaklaşmaya başladı. Haftada bir ben sınava yönelik videolar atıyorum. Bunu biraz daha sıklaştırmayı düşünüyorum. Yani haftada 2 ya da haftada 3'e çıkarmayı düşünüyorum. Hem online yetenek sınavını hem sınava hazırlık derslerini, yetenek sınavına hazırlık derslerini, hem ezgi tekrarlarını, ritim tekrarlarını sınava artık yönelik haftada 2 ya da 3 video atmayı düşünüyorum. Ama bir süre daha muhtemelen haftada 1 olarak devam edecek. Bunun bilgisini şimdiden sizlere vermiş olayım. Bugün sınav gibi olmayacak, çalışma gibi olacak. Onun için doğru mu değil mi kontrol etmeniz için zaman tanıyarak ilerleyeceğim. Bu konuda da bilginiz olsun. Şimdi dersimize başlayalım. Fakat kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi dersimize başlayalım. Şöyle başlayacağız. Tek ses, çift ses, 3 ses, 4 ses, ezgi tekrar ve ritim tekrarı olarak gidecek. 1, 2, 3 seslerden 10'ar tane var, 4 sesten 6 tane var, 2 tane ezgi tekrarı, 2 tane ritim tekrarı var. Tek seslerle başlıyorum. Atıyorum tek seslere başladım ya, o aralarda çok fazla konuşup konsantrasyonunuzu bölmemeye çalışacağım. Devam edip ilerleyeceğiz. Bir sonraki çift sese mesela geçerken anlatacağım bir şey olursa o zaman anlatacağım. Dersimize başlayalım şimdi. Evet, tek sesleri hepinizin doğru yapabileceğini düşündüğüm için biraz hızlı bir şekilde tek sesleri bitirdik. Şimdi çift seslere geçiyoruz. Tek sesler biraz hem kulağınız alışsın hem siz alışın diye koyduğum bir aralık oldu. Aslında tek sesleri koymayı hiç düşünmüyordum ama biraz kulağınız alışsın, sesiniz açılsın. Onun için tek sesleri koydum. Şimdi çift seslere geçiyorum. 10 tane de çift ses var.
Na, na. Diğerine geçiyorum. Na, na. Yani büyük ikili. Burada bazen büyük ikili ve küçük ikililerde sıkıntı olabiliyor. Diğerine geçiyorum. Bunu bir daha basıyorum. Dikkatli dinleyin. Na, na. Bunu na, na oktav olarak da duyanlar olabilir. Bu büyük yedili bir aralık. Do, si, do, do. Yani o aralığı büyük yedili olarak değil de oktav olarak duyanlar olabilir. Büyük yedililerde sıkıntı yaşıyorsanız çalışmanızı öneririm. Diğerine geçiyorum. Na, na. Bir diğeri. Na, na. Artık dörtlü bir aralık. Do, fa diyez. Diğeri. Bir daha basıyorum, iyi dinleyin. Na, na. Küçük ikili bir aralık. Mi, fa. Küçük ikili, büyük ikili, büyük yedili. Bunlarda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız daha çok üzerine gidip daha çok çalışmanız gerekiyor. <clears throat> Bir diğeri. Bir daha. Na, na. Evet, diğerine geçiyorum. Na, na, re, la diyez ya da si bemol. Bir diğeri. Bir daha basıyorum. Na, na, fa, sol. Bu da büyük ikili bir aralık ve son iki sesimiz. İyi dinleyin. Bir daha.
Na, na. Üç sesimize geçiyorum. Üç seslerde sus 4 akorlar var. Majör, minör çevrimler var. Eksik artık akorlar var. Bunlara dikkat ederek dinleyin. İlkiyle başlıyorum. Bir daha. Son kez basıyorum. Son iki sese dikkat edin. Na, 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 do, fa, sol. Sus 4 bir akor. Do, sus 4. Diğerine geçiyorum. Bir kez daha. Na, na, na. Yani la, re, fa diyez. Normalde bu re, fa diyez, la akoru. Yani re, fa diyez, la. Bu şekilde de duymuş olabilirsiniz ama ben çevrimini bastım. Yani la, re, fa diyez, la, re, fa diyez. Diğerine geçiyorum. Na, na, na. Bu da do majör birinci çevrim. Yani do, na, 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 do, mi, sol olarak duymuş olabilirsiniz. Ama onun çevrimi. Çevrimlerde sıkıntı yaşıyorsanız dikkat edin. Onun için çevrim olduğunu falan söylüyorum ya da sus 4 diyorum ki hangisinde hatanız olduğunu görün. O hata üzerine gidin, daha çok çalışın diye. Diğerine geçiyorum. Na, na, na. Si, re, fa, eksik bir akor. Bir diğeri. Bir daha. Na, na, na. Do, mi, sol diyez. Artık bir akor bu da. Akorları anlattığım derslerim var. Oynatma listesinden onlara da ulaşabilirsiniz. Majör akor, minör akorun ne olduğunu bilmiyorsanız, çevrimlerin ne olduğunu bilmiyorsanız yukarı oynatma listesi bırakıyorum. Müzik teorisi anlattığım derslerin tamamı. O oynatma listesine tıkladığınız zaman orada eksik olduğunuz konuları başlık başlık görebilirsiniz teori konusu olarak. Oradan da o eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bir diğerine geçiyorum. Bir daha ilk iki sese dikkat edin.
Na na na. Bir diğeri. Na na na. Bu da çevrim akoru. Si, mi, sol. Normalde bu akorun doğrusu mi, sol, do. Ben si, mi, sol olarak çevrim olarak sizlere sordum. Bir diğerine geçiyorum. Bir daha. Na, na, na. Bu da çevrim akoru. Normalde bu re, fa, la. Yani bunu na, na, na olarak da duymuş olabilirsiniz ama na, na, na alttaki re'yi oktav re'ye attım. Bir diğeri 9. 3 sesimiz. Bir daha basıyorum. İlk iki sese dikkat edin. Na, na, na. Bu da 9. sesimiz. Yani mi, fa, si, na, na, na. Ve son 3 sesimize geçiyoruz. Bir daha basıyorum. Na, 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 fa, si, re. Bu da demin sormuş olduğum si, re, fa temel durumunu sormuştum size, zaten eksik. Bunun çevrimini bastım. Evet, şimdi 4 sese geçiyoruz. 4 seste 6 tane olacak. Bunda da çevrimler olacak. Temel durumda olanlar olacak. Onlara dikkat edin. Majör var, minör var. Onlara dikkat etmenizi öneririm. İlkiyle başlıyorum. Bir daha basıyorum. Son iki sese dikkat ederek dinleyin. Na, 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 na. Mi, sol, si, do. Normalde bu akorun orijinali do, mi, sol, si. Ben mi, sol, si, do olarak size sordum. İkincisine geçiyoruz. Bir daha soruyorum. Na, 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 na.
Re, mi, sol, si, na, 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 na. Üçüncüsüne geçiyoruz. Bir daha basıyorum. İlk iki sese dikkat edin. Na, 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 na. Si bemol, do, mi, sol. Normalde bu akor do, mi, sol, si, do. Böyle de duymuş olabilirsiniz. Yani na, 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 na. Ama ben na, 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 na olarak sizlere sordum. Diğer ve dördüncü sese geçiyoruz. Bir daha basıyorum. Na, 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 na. Bu temel durumda bir akor. Si, re, fa, la. Dördüncüsüne geçiyorum. Pardon, beşinciye geçiyorum. Bir daha. Ortadaki iki sese dikkat ederek dinleyin. Na, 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 na. Do, mi, fa, la. Çevirim bir akordu bu da. Ve sonuncusunu soruyorum. Na, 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 na. Temel durumda bir akordu bu da. Re, fa, la, do. Evet, şimdi ezgi tekrarına geçiyoruz. İki tane ezgi tekrarı soracağım. Ezgi tekrarının ikisi de 2 dörtlük 4 ölçü olacak. İlkiyle başlıyorum. Bir daha soruyorum.
İlk iki ölçüyü bir çalıyorum. 4 ölçüde zorlanan arkadaşlar için bölerek çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. Evet, tamamını çalıp artık bitiriyoruz. İkincisini çalıyorum. Bir daha çalıyorum. Evet, bunu da bir kere bölüp çalacağım. Sonra ritim tekrarına geçeceğiz. Pardon, bölerek çalıyordum. Diğer yarısını çalıyorum şimdi. Şimdi son kez tamamını çalıp ritim tekrarına geçiyorum. Şimdi ritim tekrarına geçiyorum. Ritim tekrarı 2 dörtlük 2 ölçü olacak. Pardon, 2 dörtlük 4 ölçü olacak. 2 tane ritim tekrarı olacak. İlkiyle başlıyorum. Bölerek çalıyorum. Şimdi son iki ölçüyü çalıyorum. Şimdi 4 ölçünün tamamını tekrar çalıyorum.
Bazı okullarda, benim girdiğim senelerde de vardı. Bazı okullarda ben girdiğimde S'i böyle veriyorlardı. Bazılarında soruyorlardı. Mesela buradakinde olduğu gibi yapıyorlardı. Bu bazen kafa karıştırabiliyor. Onun için ben susuyorum. Yani orada çalmıyorum. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi ikinci ritim tekrarına yine 4 dörtlük, 2 dörtlük, 4 ölçü. 4 ölçünün tamamını çalacağım. Sonra 2 ölçü, 2 ölçü yine bölerek çalacağım. Şimdi yarıya bölerek tekrar çalıyorum. Dışarıdan sesler gelebilir. Başka dersler de var. Çünkü oradaki sesler de arada karışabilir. Onun için kusura bakmayın. İlk iki ölçüyü çalıyorum şimdi. Son iki ölçüyü çalıyorum. Şimdi 4 ölçünün tamamını tekrar çalıyorum. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Nerelerde eksiğiniz var, nereleri doğru yapıyorsunuz, nereleri yanlış yapıyorsunuz daha iyi görmenize olanak sağlamışımdır. Bu dersler dediğim gibi devam edecek. Yani online yetenek sınavları da devam edecek, online derslerimiz de devam edecek. Yani yetenek sınavına hazırlık derslerimiz de devam edecek. Çünkü bazı arkadaşlarımızın özel ders alma imkanı var, bazı arkadaşlarımızın yok. Ama iki arkadaş, yani özel ders alanlar da, özel ders almayanlar da bu videodan yararlanabilirler. Özel ders alanlar bunu takviye olarak bir ders olarak görüp çalışabilirler. Özel ders alamayan arkadaşlarımız da buradan çalışarak sınavlara hazırlanmaya çalışırlar. Sadece benim kanalım yok. Bir sürü kanal var yetenek sınavına hazırlık dersleri veriyor. Onlardan da çalışmanızı tavsiye ederim. Ne kadar çok kanaldan, ne kadar çok kişiden bir şeyler görürseniz, benim söylemeyi unuttuğumu onlar söylemiştir, onların söylemeyi unuttuğunu ben söylemişimdir. Siz kendinize nereden ne alıyorsanız onu almaya çalışın. Eksikleri tamamlamaya çalışın. Yapamadıklarınızı yapmaya çalışın. Size tavsiyelerim bunlar. Sizin de önerileriniz varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Ama dediğim gibi sınavlar yaklaşıyor. Yetenek sınavları koyacağım. Online yetenek sınavları yapacağız. Yetenek sınavlarına hazırlık derslerimiz devam edecek. Dediğim gibi ilerleyen haftalarda bunlar haftada 2-3 gün gelmeye devam edecek. Bunları kaçırmamanız gerekiyor. Kaçırmamanız için de kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ve bildirimleri açmanız gerekiyor ki ben video paylaştığımda size hemen bildirim gelsin, siz de girip videoyu izleyebilin diye.
Onun için tekrar ediyorum, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi önerileriniz varsa onları da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmek istiyorsanız ya da bana ulaşmak istiyorsanız Instagram linkimi de aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese kolay gelsin, iyi günler, iyi çalışmalar, sınavlarda herkese başarılar.